Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan bu kağıt ipten örmüş olduğum tığ işi çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız ağırlıklı olarak çakma sık iğnelerden oluşuyor. Sadece çantanın bu taban kısmı var ya, burayı sık iğne ile çalışıyoruz. Sonrasında çantanın bu duvar kısmı çakma sık iğnelerden oluşuyor. Çantanın orijinalinde de iki renk vardı şu renk geçişinde şuradaki. Ben de elimde olan bu turuncu rengini kullandım. Çantanın kulp kısmında şöyle bir saç örgüsü vardı. Ben de yine aynı şekilde kullandım. Çantanın orijinalinde içerisinde astar mevcuttu. Ben henüz içerisine astar çalışmadım. Sizler dilerseniz astar dikebilir veya bir terziye verip astar da diktirebilirsiniz. Çantanın ölçüleri orijinalinde olduğu gibi yüksekliği 25 santim, çantanın tabanı ise 32 santim. Ben de aynı ölçülerde çalıştım. Hem modelini hem rengini hem de tekniklerini orijinaline en uygun şekilde örüp hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Oldukça geniş ve kullanışlı. Hem günlük olarak hem de plaj çantası olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Sizler dilerseniz de her bir sırayı daha farklı farklı böyle renklerde de çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizlerin zevkine kalmış bir durum. Bu çantayı örerken yaklaşık 300-350 gram civarında bir ip kullandım ben. Çantamı ben 2,5 numaralı tığıyla ördüm. Genelde kağıt ipleri 3 ve 3,5 numaralı tığıyla örüyorlar. Benim örmem gevşek olduğu için 2,5 numaralı tığ tercih ettim. Sizler de elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Gerçekten yapımı kolay ve keyifli. Her bir detayı oldukça açıklayıcı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Ördüklerinizi oradan benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kullanmış olduğum ip kağıt ip. Ben bu ipi tuhafiyeden çile halinde aldım ve bu şekilde sardım. Herhangi bir yumuşatma işlemi vesaire yapmadım. Kullanmış olduğum tığ numarası da 2,5 numaralı tığ. Genelde kağıt ipi 3 ya da 3,5 numaralı tığ ile örüyorlar. Benim örmem biraz gevşek olduğu için 2,5 numaralı tığ tercih ettim. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Öncelikle bir tane Sihirli halka yaparak başlayacağız. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum ve bir halka oluşturuyorum. İpimin ucu gelen ipimin altında, orta parmağım ve baş parmağımla tutturuyorum. Halkaya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bu noktada bir tane zincir çekiyorum ve bu şekilde sihirli halkamı oluşturdum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne oluşturuyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne oluşturuyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak. Bu şekilde 1, 2, 3. 3 tane sık iğne oluşturdum. Toplamda 12 tane sık iğne yapacağız. Birlikte yapalım. 4, 5, 6, 7. Şu kısa ipimi hafifçe biraz çekiyorum. 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamda bulunan kısa ipimi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Çünkü kağıt ipte kopma çok fazla olabiliyor. Şöyle ortayı da sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Daha sonra biz burada spiral bir şekilde öreceğiz. Birleştirme yapmayacağız. O yüzden ben burada işaretleyici en son yapmış olduğum sık iğnenin karnına bir tane işaretleyici takıyorum. Şöyle isterseniz de tepe noktasına da takabilirsiniz. En son yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasına işaretleyicimi takıyorum. Bu benim sonuncu sık iğnem oluyor. Şimdi yeni bir sıraya başlayacağız. Birinci sırada her bir ilmeğin üzerine, özür dilerim, birinci sırada toplamda 12 tane sık iğne yaptık. Burada ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var, ikisini kaydırarak bir tane sık iğne ve yeni bir sıraya başlıyorum. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Örerken yine kısa ipimi arkaya gizleyeceğim. Şimdi bu işaretleyicimin olduğu nokta, hemen bakın burası son sık iğnem. Bu aynı noktaya iki tane sık iğne yaptım. Geliyorum bir sonraki ilmeğe. Yine kısa ipimi tığımın üzerine, oraya da yine iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar batıyorum aynı noktaya, iki sık iğne. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da iki tane sık iğne. 1, 2. Şimdi altta bulunan bakın şu her bir ilmeğin üzerine ikişer tane sık iğne yaparak buradaki işaretleyicinin olduğu noktaya kadar gelelim. Şimdi işaretleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Her bir ilmeğe ikişer tane sık iğne yaparak. Bu noktada işaretleyiciyi çıkarıyorum. İşaretleyici benim son ilmeğim. Onun üzerine de iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. İkinci yapmış olduğum ilmeğin üzerine bakın hemen işaretleyicimi takıyorum. Bu son sık iğnem olduğu için yerini belli ediyorum. Şimdi yeni bir sıraya başlıyoruz. Bu sırada bir çift bir tek yapacağız. Önce çiftle başlıyorum. Çift ne demek? Aynı noktaya iki tane sık iğne yapmak. Sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya tek, yani bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Çift, yani iki tane sık iğne. Bir çift bir tek. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. İki tane sık iğne, yani çift. Bir sonrakine tek. Bu şekilde çiftle başladık. Bakın çiftle başladık. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift yaparak devam ettik. Şimdi bir çift, bir tek yaparak buradaki işaretleyicinin olduğu noktaya kadar gelelim. Bir çift, bir tek, bir çift yaparak buradaki işaretleyicinin olduğu noktaya geldim. İşaretleyicim son ilmeğim. Şimdi en son çift yapmıştım. Tekle bitiriyorum. Başlarken de çiftle başlamıştık. Tekle bitirdik. Yine hemen yapmış olduğumuz ilmeğin üzerine, sık iğnenin üzerine işaretleyicimizi takalım. 1, 2, 3. 3. sırayı bir çift bir tekle tamamladık. 4. sırada altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapalım bu şekilde. Birer tane sık iğne yaparak yine işaretleyicinin olduğu noktaya kadar gelelim. Her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak işaretleyicimin olduğu noktaya geldim. Yine işaretleyicimin üzerine de son sık iğnemi yapıyorum ve tekrardan işaretleyiciyi takıyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Bakın 1, 2, 3, 4. 4. sırayı tamamladık. 5. sıraya başlayacağız. 5. sırada bir çift, iki tek yapacağız. Çiftle başlayacağız. 2 tane tek. Hemen gelen ilk ilmeğe çift yapıyorum. Yani 2 tane sık iğne. Sonra çiftten sonra 2 tane tek yapıyorum.
Bakın. Burada çiftle başladım. 1, 2, 2 tane tek yaptım. Bir çift, 2 tek yapıyoruz. Aynı noktaya 2 tane sık iğne, yani çift yaptım. Sonra 2 tane tek yapıyorum. Birinci tek, ikinci tek. Şimdi bu şekilde bir çift, iki tek, bir çift, iki tek yaparak işaretleyicinin olduğu noktaya kadar gelelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sırayı da bir çift, iki tek yaparak tamamladık. İşaretleyicimin olduğu ilmeğe son tekimi de yapıyorum. İşaretleyiciyi çıkardım. Olduğu noktaya tek yapıyorum. Çiftle başlamıştık. İki tekle tamamladık. Yine hemen işaretleyicimi yerine takıyorum. Şimdi bu sırada her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyoruz. Alttaki her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyoruz. Bütün etrafını dolanıyorum. Buradaki işaretleyicinin olduğu noktaya kadar geliyorum. Biz şimdi 6. sıraya başlıyoruz. 6. sırada her bir ilmeğe birer tane sık iğne. Her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak 6. sıramızı tamamladık. Şimdi 7. sıramızda ne yapacağız? 5. sırada en son hatırlarsanız bir çift iki tek yapmıştık. 6. sırada, yani bu sırada hepsini tek hazırladık. Şimdi 7. sırada bir çift 3 tek yapacağız. 8. sırada hepsine tek yapacağız. Yani birer tane sık iğne. 9. sırada bir çift 4 tek. Bu şekilde her sırada teklerin sayısı artıyor. Teklerin sayısı artıyor. Aralara hep birer tane sık iğne giriyor. Ben videonun açıklamalar kısmına birinci sıradan örmüş olduğum en son kaçıncı sıraya kadar öreceğimi şu an henüz bilmiyorum. İstediğim ölçüyü kaçıncı sırada elde edeceğimi bilmiyorum. O yüzden her bir sırada kaç tek kaç çift yapıyoruz. Bunu videonun açıklamalar kısmına ayrıntılı bir şekilde bırakacağım. Oradan bakıp devamını getirebilirsiniz. Şimdi bizler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. sırayı hepsine tek yaparak tamamladık. İşaretleyicimin olduğu noktaya da son tekimi yapıyorum. Ve hemen işaretleyicimi takıyorum. 7. sırada bir çift 3 tek yapacağız. Şimdi çiftle başlayacağız. Hep çiftle başlıyoruz. Çiftle başladım. 3 tane tek yapacağım. Birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek. 3 tekten sonra bir tane çift yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Bir çift 3 tek yaparak tamamlıyorum. Geliyorum. Tamamladıktan sonra 8. sıraya başlıyorum. 8. sırada her birine tek yapıyorum. Yani birer tane sık iğne. Sonra 9. sıraya başlıyorum. 9. sırada çiftle başlıyorum. 4 tane tek yapıyorum. Daha sonra 10. sıraya başlıyorum. 10. sırada hepsine tek. 11. sırada bir çift Bir çift 5 tek yapıyorum. Şimdi ben istediğim uzunluğa gelene kadar sistem bu şekilde, bu şekilde büyütüyorum. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında kaçıncı sıraya ne yaptığımı detaylı bir şekilde bırakacağım. Oradan bakarak da örebilirsiniz. <clears throat> Özür dilerim. Bakın bu şekilde oldukça güzel spiral bir taban oluşturduk ve oldukça muntazam güzel bir taban oluyor. Böyle köşelenme vesaire olmuyor. Bu taban gerçekten başka örgülerinizde, çantalarınızda da kullanabilirsiniz. Oldukça kullanışlı güzel bir taban. Videonun açıklamalar kısmına geri kalanını dediğim gibi bırakacağım. Oradan bakarak devamını yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı tamamladık. 7'ye başladık. 7 dediğim gibi 3'te bir çiftle başladık şurada. 3 tane tek yaptık. Sonra yine çift. Bu şekilde her bir sırayı söylediğim şekilde ben istediğim uzunluğa gelene kadar devam edeceğim. Diğer ayrıntılarını da videonun açıklamalar kısmına sayılarını vesaire bıraktım. İstediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde ördüm. En son tekle bitirdim. Yani en son sırada her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaptım. Toplamda 20 sıra sık iğne ördüm. Ben her bir sırada ne ördüğümü videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan detaylıca bakabilirsiniz. Benim örmüş olduğum bu tabanın uzunluğu 30 santim uzunluğunda oldu. Sizler benimle aynı sırada örüp 30 santimi elde edemeyebilirsiniz. Bunun nedeni ipimizin inceliği, kalınlığı, örmemizin sıklığı, gevşekliği, tığ numaramızın büyüklüğü, küçüklüğü. O yüzden hani belki sizler 16. ya da 15. sırada 30 santimi elde edebilirsiniz. Burada farklılıklar olabilir. Buradan sonra şimdi çantamızın taban kısmı hazır ya. Buradan sonra çantamızın duvar kısmını örmeye başlayabiliriz. Burada artık yeni bir sıraya başlıyoruz. Taban kısmını ördük. Çantamızın duvar kısmını öreceğiz. Bunun için yalancı sık iğne ya da çakma sık iğne de deniyor. Çakma sık iğneler yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü kaydırıyorum. Bakın şu şekilde çakma sık iğneler yapıyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü kaydırıyorum. Her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne yapıyorum. Bütün tabanı dolanıyorum. Buradaki işaretleyicimin olduğu, yani buradaki ilk yapmış olduğum çakma sık iğnenin olduğu noktaya kadar gelelim. Şimdi burada biz çakma sık iğneler yaparak birleştirme kısmına kadar geldik. Şimdi bir sıra daha çakma sık iğne yapacağız ama burada öncesinde bir birleştirme yapacağız.
Burada ilk yaptığım çakma sık iğnenin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Şu ipimi böyle çekebildiğim noktaya kadar çekiyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra burada bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğin tam arasına bakın. Bu birleştirme yapmış olduğum nokta var ya. Bu ikisinin tam ortasına, bak tepe noktasındaki ilmeğe değil ortaya batıyorum. Yine bir tane çakma sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki tane çakma sık iğnenin tam ortasına. Modelde çünkü öyle. Biz de o yüzden tam ortasına batıyoruz çakma sık iğne. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki her iki çakma sık iğnenin tam ortasına batıyorum. Yine çakma sık iğne. Tekrar doluyorum. Her ikisinin ortasına batıyorum. Çakma sık iğne. Modelimiz bu şekilde. Bütün etrafını dolanarak birleştirme kısmına kadar bu modelimizi yapıp gelelim. Tamamını çakma sık iğnelerle yaptım. Yine birleştirme noktasına kadar geldim. Burada şurada bakın birleştirme noktası var. Hemen o araya da çakma sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra ilk yapmış olduğum çakma sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Şuradan hafifçe çekiştiriyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Şimdi bir zincir çektim. Burada zaten çantamızda iki tane teknik var. Hepsi çakma sık iğne ama yerleri farklı. Şimdi bu şekilde iki sıra çakma sık iğneleri yaptıktan sonra V gibi olan bir bölüm var. Onu yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bura birleştirme yapmış olduğum nokta. Burada bir sonraki ilmek. Hemen her iki çakma sık iğnenin ortasına bakın tığımla gösterdiğim nokta. Ortaya tığımı batırıyorum. Bir tane çakma sık iğne. Yine aynı noktaya bir tane daha çakma sık iğne. Aynı ilmeğe iki tane çakma sık iğne yaptık. Sonra devam ediyorum. Bir sonraki arayı boş bırakıyorum. Gelen arayı boş bırakıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya da yine iki tane çakma sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bakın V gibi oluyor iki tane aynı noktada yan yana. Devam ediyorum. Hemen gelen arayı boş bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Oraya da yine iki tane çakma sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Yine devam ediyorum. Gelen arayı boş bırakıyorum. Bir sonrakine oraya yine iki tane çakma sık iğne. Aynı noktada iki tane çakma sık iğne olunca böyle V'ye benziyor bak model. Yani ben öyle benzettim. Çantamızın modeli bu iki sıradan oluşuyor. Bu V'li olan, yani aynı noktaya iki tane çakma sık iğne yapıyoruz ya. Bunun hepsini bu şekilde yapıyorum. Birleştirme noktasına geliyorum. Yine aynı şekilde birleştiriyorum. Sonra yeni bir sıraya başladığımda şu alttaki çakma sık iğne sırası var ya, iki tane ondan yapıyorum.
İki sıra bu sıra yaptıktan sonra tekrar yine V'liden yapıyorum. Yani şu görmüş olduğunuz 3 model var ya, bakın 1, 2, 3, bu 3 sıra. Çantamız tamamen bu üçünün sırasıyla tekrarından oluşuyor. Ben şimdi bunu tamamen dolanıyorum. Buraya birleştirme noktasına geliyorum. Sonra yine modeli birlikte yeni bir sıraya yine birlikte başlayalım. Şimdi burada yine birleştirme kısmına kadar geldim. Her bir noktaya ikişer tane yaparak. Son bir yer kaldı. Şurayı atlıyorum. Hemen şu birleştirme noktasının olduğu noktaya da iki tane çakma sık iğneyi yapıyorum. Ve bu noktada artık birleştiriyorum. Burada iki yaptığım çakma sık iğnenin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeklerimi kaydırarak birleştiriyorum. Sonrasında da yine bir zincir çekiyorum. Bu sefer şimdi modelimiz, yani çantamızın bu duvar kısmı buradaki 3 modelden oluşuyor. Şimdi bu sefer bir sıra çakma sık iğne yapacağız. Dolanacağız, geleceğiz, birleştireceğiz. Bir sıra daha çakma sık iğne yapacağız. Dolanacağız, geleceğiz. Onu da birleştireceğiz. Sonra bir sırada bu V'li model var ya, ondan yapacağız. Şimdi ilk önce bu bir sıra çakma sık iğne yapalım. Burada biz çakma sık iğnelerimizi birleştirme yaptığım nokta var ya, hemen onun olduğu noktaya bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki her iki çakma sık iğnenin tam ortasına bir tane. Devam ediyorum. Her iki çakma sık iğnenin ortasına yine bir tane. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Bu ikisi arasına bakın yaptım. Sonra geliyorum bu ikisinin tam ortasına batıyorum. Yine çakma sık iğne. Bütün hepsinin aralarına batarak birer tane çakma sık iğne yapıyoruz. Şöyle gözüküyor bakın. Bunu yapıyorum, dolanıyorum, birleştiriyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra bir sıra daha çakma sık iğne yapıyorum. Yine birer tane. Böyle iki sıra üst üste çakma sık iğne yaptıktan sonra bu V olan model var ya, ondan yapıyorum. Tıpkı burada olduğu gibi bakın şurada. Şu bir sıra bundan, bir sıra bundan, bir sıra bundan. Bu üçünün tekrarı bizim çantamızın modeli. Çantanın orijinalinde böyle bir iki sıra sonra yeşil renkle yine ipli, yeşil iple böyle iki sıra kadar herhalde yapılmıştı. Ben de yine aynı sırada ipimi koparacağım. O renkle yine model zaten teknik aynı. Sadece renk farklılığı var. Sizler de dilerseniz yine orijinalindeki gibi yapabilirsiniz. Ben yaptıktan sonra sizlerle yine ördükçe paylaşacağım. Ama çantamızın ana modeli burada bahsettiğim gibi. Dilediğim uzunluğa, büyüklüğe gelene kadar bu modellerin hepsini sıra sıra tekrar ederek örüp hazırlayacağım. İstediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde ördüm ben. Burada ben 1, 2, 3. V'yi bu şekilde bu turuncu renkle yaptım.
Burayı. Hatta sonrasında 2 sıra bakın. İkinciyi de bu şekilde yaptım. Şimdi ben buraya kadar tamamladım. Şöyle saydığımızda 7 sıra şu V var ya, V gibi olan aynı noktaya 2 tane sık iğne yaptığımız 7 sıra bundan ördüm, yani ondan ördüm ve bu şekilde tamamladım. Şimdi burada en son ben şöyle ekrana biraz zor sığıyor, bayağı büyük bir çanta oldu. En son çakma sık iğnelerimle tamamladım. Burada V yaptım, sonra 2 sıra çakma sık iğne yaptım ve birleştirme noktasına kadar geldim. Birleştirme noktasına geldiğimde burada ilk yaptığım çakma sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak ya da şöyle yapalım. Burada en son bakın çakma sık iğnemi yaptım, birleştirme noktasına kadar geldim. Burada ipimi yeter uzunlukta bir makas yardımıyla kesiyorum. Sonra tığım yardımıyla ilmeğimden bu şekilde çıkarıyorum. İlk yaptığım çakma sık iğnenin tepe noktasındaki ilmeğe arkadan şöyle tığımı batırıyorum. İpimi tığıma dolayıp arkaya çekiyorum. Arkaya çektim bakın böyle. Bu taraftan buradaki ilmeğe önden tığımı batırıyorum. Bir dakika. Yanlış yaptık. Şöyle arkaya aldım. Şimdi yine arkadan iç kısımdan şöyle tam ortasından tığımı çıkardım. İpimi alıyorum. Arkaya. Bakın böyle gözüküyor. Daha sonra bu fazla kalan ipimi bir etamin iğnesi yardımıyla aralara gizleyeceğim. Dilerseniz tığıyla da gizleyebilirsiniz. Öncesinde şöyle bir düğüm atıyorum. Daha sonra ilmeklerin arasına gizliyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra çantamızın gövde kısmı tamamlanmış oluyor. Çantamızın kulp kısmını yapmaya geçebiliriz. Kulbu için bu şekilde ben daha önceden örüp hazırladım kulbunu. Ben burada toplamda 12 tane ip kestim. Şöyle kağıt ipten 12 tane ve 100 santim uzunluğunda ben iplerimi hepsini 12 tane kestim ve bu şekilde 12'yi 3'e böldüm. 4'er tane ip düştü. Şöyle 2, 4 şöyle ayırdım ve bunu saç örgüsü şeklinde ördüm. Nasıl yaptığımı şöyle 3 tane ipimi alıyorum. Orada göstereyim. 4, 12 tane olduğunu düşünün. Şu an 3 tane var ama 12 tane yaptım ben. Şöyle bir düğüm attım önce tepe noktasına. İplerimin hepsini aldım. Şöyle düğümümü attım. Attıktan sonra saç örgüsü şeklinde ördüm. Bunu dilerseniz bir bant yardımıyla masaya yapıştırabilirsiniz. Daha sonra şöyle Saç örgüsü örer gibi ördüm. Bu örme işlemini tamamladıktan sonra yine uç kısmını yine düğüm attım ve bunu bu şekilde tamamladım. Ben her bir kısma 4'er tane ayırdım. Toplamda 12 ip ve kalınlığı bu şekilde oldu. Sizler dilerseniz, yani daha kalın isterseniz 12 tane yerine daha fazla da ip kesebilirsiniz. Veya daha ince isterseniz de yine 3'e bölünecek şekilde daha az da ip kesebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben 12 taneden böyle bu kalınlıkta bir ip elde ettim. 100 santim uzunluğunda kestim hepsini. Şimdi bu kulptan iki tane hazırlayacağım. Biri ön için, biri arka için olacak. Hepsini hazırlayıp gelelim. Tamam, kulplarını hazırladım. Hatta şöyle ikisini diktim. Ben çantamın kulplarının yerini hazırlarken şöyle yaptım. Böyle iyice katladım her iki tarafı da. Sonra bu şekilde oluşturdum. Dilerseniz sayabilirsiniz kenarlardan. Ben şöyle göz kararı ayarladım. Son bir kulbumuz kaldı. Onu da birlikte yapalım. Aynı hizaya denk gelecek şekilde şu şekilde konumlandırdım. Şu ipimi, etamin iğneme ipimi geçirdim. Şöyle şuradan bir iki kere geçirerek düğüm yapalım. Çünkü ucunu düğümlemedim ipin. Sonra kulp kısmında yerini ayarlıyorum. Yerinde ayarladıktan sonra dikmeye geçebiliriz. Önden ve arkadan dikiyorum. Bu dikme işini tamamladıktan sonra çantama buharlı bir ütü tutuyorum. Bastırmadan ütüledim ben. Bastırdığımda kötü bir görüntü oluyor. Sadece üzerine buharı tuttum. Elimle düzeltmeler yaptım. Sonrasında çantam tamamlanmış oluyor.